Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video bir çekeyim dedim bir daha. İzin yolu hazırlık videosu yapıyorum. İzin yoluna az kaldı. 10 gün kaldı. Ondan sonra yalnız ben gideceğim yine. Kışın gittiğim gibi karavanımla gideceğim. Yanımda ATV'yi de götüreceğim. Türkiye'de büyük ATV buluşması var. Onun için hazırlık yapıyoruz. Çok güzel olacak inşallah. Dediğim gibi ufak bir yüklemeye başladım. Ama en baştan karavan, kamp eşyaları götürüyorum. Hani orada ne lazım ne yok. Ormanda kalacağım orada. En azından 8-10 gün herhalde karavan içinde konaklayacağım. O yüzden bütün ekipmanlarımı götürüyorum. Size de bir göstereyim ne lazım, kampta neler lazım diye. Şöyle bir döndüreyim. Bu karavan biliyorsunuz içi. Bu arkada. Yiyecek falan daha koymuyorum. Yiyecek falan yok. Yalnız karavandan kampta neler lazım onu size göstereyim. <clears throat> Bismillah. Evet, burada biraz her şeyi koydum. Bunlar hepsi arabanın içine gidecek. Buradan başlayalım ustalar. Bu ne? Bunu ben yeni aldım. Bir sene oluyor yine gerçi de. Bu şey duş. Bu pompalı. Burada şey var. Basıyorsun buna. Dışarıda. Aha, biraz da su da varmış içinde. Dışarıda hani mesela karavanın içinde mesela duşu kirletmek istemiyorsam bu dışarıda duş etmek için bunun böyle şey var. Alıyorsun bunun yanında. 5 litre su koyuyor bunun içine. Çok acayip bir şey. Bunu ben eBay'den almıştım. 50 euro mu ne almıştım herhalde bir sene önce. Birkaç kez de kullandım. Gerçekten iyi oluyor. Mesela ormanda gezeceğiz. Çamur olacaksın, ATV süreceksin. Karavanı pisletmek istemiyorsan duşu. Dışta bundan hemen duş alabiliyorsun. Evet, burada neler var ustalar? Bu da şey, su koymak için. Bakın şuraya. Ellen su tankı var burada, deposu 100 litre. Bunun içinden su taşımak için. Ondan sonra burada birkaç eşyalarım var. Bu ne? Mesela bu hava pompası. Ya şu şöyle yapayım. Bunun altında aküsü var. Aküsü de şu içinde. Şurada dijital şeyi var. Burada hem karavan için lastikten havasını şişirmek, indirmek için hem ATV için. Burada çok güzel bir alet bu. Ya bunu aldım. Sonra bir tane de yine aynısı bu. Karavan içini süpürmek için süpürge, el süpürgesi. Burada da içinde işte eşyaları var. Aküsü var, bilmem ne, bu aküsü, doldurma cihazı falan. Bunlar burada.
Bunlar da burada. Bu. Ya. Sonra tabii ki kamp masamız var. Onu aldım. Ondan sonra burada bir araba fırça var. Temizlemek için. Şöyle gelin, güneşte olmasın. Bu suyla hortumu suya bağlayabiliyorsun bunun arkasından. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben karavanı yıkıyorum ara sırada. Ya, bunu böyle uzatabiliyorsun. Teleskop bu. Bu böyle küçük değil. Bu 2 metre falan oluyor. O var. Olmazsa olmaz ceyranımız, bağlantımız için ceyran var. Ya. Bu da ne ustalar? Bu da benim grill var içinde. Küçük bir şöyle açayım. Görünüyor mu? Bu gaz grillimiz. Ya, küçük bir tane. Bunun içine 3, 4, 5 tane böyle et parçası sığıyor. Çok küçük bir şey, güzel. Ondan sonra tabii ki şurada ufak bir ekstra tüpümüz var. Karavanın içinde var 10 litre. Ama bu kamp için kullanıyorum. Ondan sonra bu da şey, ayakları koymak için şey, ayak mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum mesela. Ayaklarının üzerine koyuyorsun bunun. Şunları da 4 tane şey kamp sandalyelerimiz. Ya. Biraz da ip aldım yanımda. Belli olmaz, ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Dağa çıkacağız falan. Hem kampçılarda ip her zaman lazım oluyor. Bu da arabayı yıkama şeyim. Ayma Türkçesini bilmiyorum ya. Kova. Heh, kovası. Bunlar da şey, bunları şimdi yapacağım. Çantası bunlar. Sandalyenin çantaları bu. Şunlar gibi olması için, biraz toparlamak için oraya koyacağım. Bunlar da ne ustalar? Bunlar da şey, mesela şöyle dışarı çıkartayım. Yapabildiğim kadar. Bunlar da kayl diyorlar. Karavanı düzlemek için, hani suya, teraziye koymak için. Bunlarla lastiklerin altına koyuyorum bunu. Yokuşta falan bayırda durduğum zaman bunların üstüne çıkıyorum karavanla. Karavan düz olsun diye. Ayrıca burada bu ağır, en ağırlarından şey bu. Kofamız var yani. Çantamız. Burada da işte kamp eşyaları falan var benim. Ne bileyim, grill için tabii ki şey, hortumuydu, ne bileyim. İşte görüyorsunuz burada her şey yok. Var yok, her şey var. Takım taklavat diyelim işte. Bunlar da var. He. Bunlar böyle. Şu gördüğünüz eşyalar hepsi yalnız kampa lazım olan eşyalar. Bunları da şu arabanın bagajına, şu arkaya yerleştireceğim şimdi.
Hepsini buraya alıyor. Bu arabanın bagajı biraz küçük. Bu 4 kişilik olduğu için karavan. Şu aşağıya her şey sığması lazım. Ya, bu da şey <clears throat> dışarıda güneşli, yağmurlu çevirmek için markize var arabanın işte şurada. Onun için şemsiye tabii her zaman lazım. Arabanın içinde burada şurada küçük mesela benim araba yıkama eşyalarım var. Temizlik eşyaları. Sabunuydu, beziydi falan filan. Yani burada da mesela şöyle görebildiğiniz kadar burada da işte mesela yine burada şey var. Şeye karşı <clears throat> karıncalara karşı falan arabanın yağları var, yedek şeyleri. Burada da araba eşyaları var. Ya buraya şimdi bunu bir yükleme yapacağız. <clears throat> Dediğim gibi seviniyorum bayağı. Az kaldı, gün sayıyoruz. İşte arkadaşlar bunlar. Bunları yaptıktan sonra ondan sonra yavaş yavaş eşyalarımı bavul götürmüyorum haliyle. Bavul yok, gerek yok. Evim yanımda. <clears throat> Bu içeri şöyle gireyim içeri. Bunlar da işte istemediğin kadar <clears throat> eşyalar var mesela, dolap falan. Buraya da benim şeyleri koyacağım. Ha, benim şapkam bir tane burada var mesela. Buraya da benim çamaşırlarımı koyacağım. Ona hazırlık yapacağım. Buzdolabı da en sona. Tabii yola çıkmadan önce. Buraya da bir bayağı bir alışveriş yapacağım. Ya. Evet. Duşumuz da bu. Ya her şey hazır Allah izin verirse. Dediğim gibi şeyi de göstereyim size. <clears throat> Annene de bu da hazır aslında. ATV mi üstünde. Bununla beraber gidecek yanımda. Ya artık her şeye hazır. Her şey hazırız yani. Evet ustalar. Bu da böyle bir kısacık bir video oldu. İzin yolu videosu tabii ki çekeceğim. Allah izin verirse. Dediğim gibi 10 gün sonra falan yola çıkacağım. <clears throat> Ondan sonra etap olacak Viyana. Viyana'da bir gün kalmayı düşünüyorum. İşten sonra direkt çıkacağım. Viyana'da kalacağım. Ondan sonra Kapıkule'de herhalde bir gece kalırım. Ondan sonra Çatalca'da, İstanbul'da Şuayb arkadaş var. Ona da selamlar olsun buradan. Onun yanında ATV turu yapacağız bütün gün Çatalca'da. Ondan sonra Düzce, Sakarya'da büyük buluşma olacak. ATV buluşması. Herhalde sanıyorum 300-400 tane ATV olacak. Gece konaklamayla beraber yaylada. O yüzden zaten takım taklavat full gidiyorum. <clears throat> Karavanda ne bileyim 2 haftanın izni en azından 10 günlük karavanda kalacağımı diye düşünüyorum yani. O yüzden bu da böyle bir video oldu. İzin yolumu bekleyin. İzin yolu videosu tabii ki yapacağım. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.